Ali'nin öğrenilmemiş dersler Ülkesine yolculuğu. Ali, çalışma masasının başında oturmuş, matematik kitabına yorgun gözlerle bakıyordu. Sayılar gözlerinin önünde zıplıyor, anlamsız şekillere dönüşüyordu. Kitabı kapattı ve defterini bir kenara attı. "Bunların bana hiçbir faydası yok," diye homurdandı ve masa lambasını kapattı. Tam o anda odada garip bir şey oldu. Havada parlak bir sarmal belirdi ve Ali'yi içine çekmeye başladı. Çığlık attı ama sesi sessizlikte kayboldu. Bölüm bir. Yeni bir gerçeklik. Ali gözlerini açtığında kendini geniş bir caddenin ortasında buldu. Yolun her tarafı matematik problemleri, kurallar ve formüllerle dolu kağıtlarla kaplıydı. Etrafındaki binalar tuhaftı. Bazıları duvarsız, bazıları ise havada asılı duran çatılarla yarım kalmış gibiydi. Trafik işaretlerinde ise doğru yönler yerine yanlış cevaplar yazıyordu. "Burası neresi?" diye fısıldadı Ali. Tam o sırada gözlüklü ve cübbeli küçük bir adam belirdi. "Öğrenilmemiş dersler ülkesine hoş geldin. Ben Profesör Virgül. Buraya derslerini öğrenmeye üşenen herkes düşer." Ali etrafına bakındı. Uzakta gözleri korkuyla açılmış bir çocuk kaçıyordu, peşinde ise devasa alfabe harfleri vardı. Başka bir çocuğun arkasından ise sinirli kesirler kovalıyordu. "Ama ben buraya gelmek istemedim," diye bağırdı Ali. "O zaman buradan çıkmak için birkaç sınavı geçmek ve öğrenmeye hazır olduğunu kanıtlamak zorundasın," dedi Profesör Virgül ciddi bir sesle. Bölüm iki. Hata Kralı birinci. Profesör Ali'yi Hata Kralı birincinin yönettiği saraya götürdü. Taht salonunda buruşuk bir ceket giymiş tombul bir adam oturuyordu. Tacı yamuk duruyor, önündeki kitaptan ise sayfalar eksikti. "Yeni biri mi gelmiş?" diye homurdandı kral. "Pekala Ali, eğer sınavlarımda başarısız olursan burada sonsuza kadar kalırsın." Kral ellerini çırptı ve Ali'nin önünde bir problem belirdi. Merve'nin on iki elması vardı, beşini verdi. Kaç elması kaldı? "Çok kolay," diye güldü Ali. Sekiz. Tam o anda elmalar öfkeli solucanlara dönüşüp Ali'ye doğru sürünmeye başladı. "Yanlış," diye kıkırdadı kral. "Merve'nin yedi elması kaldı. Daha dikkatli hesap yapmalısın." Ali yumruklarını sıktı. Her zaman düşünmeden cevap verirdi ve işte sonuç. Hatasını düzelttikten sonra kral kaşlarını çattı ama Ali'nin ilerlemesine izin verdi. Bölüm üç. Ülkeden kaçış. Bir Virgüller şehrinde kayboluş. Profesör Virgül, Ali'yi saraydan çıkarıp kocaman tabelalarla dolu bir şehre götürdü. Tabelaların üstünde cümleler yazıyordu ama çoğu yanlış dizilmişti. Bazılarında hiç virgül yoktu. Bazılarında ise o kadar çok vardı ki okumak imkansızdı. "İşte virgüller şehri," dedi profesör. "Burada doğru virgülleri